Yani şimdi Haçlı Seferleri dönemindeki edebiyat kusura bakmayın ama <laughs> yani bir tarafta adam eh, 910. asrın 900'lerin sonu binlerin başı Firdos'i ondan evvel zaten yani Dakuki var. Felsefi şey, olarak yani. da sömürdüğü bir alan şey, değil mi? Bilim var, bilim. Bilim var, ya, bilim ve kapatın. Çünkü çok biraz karışık. Benim de aklım karışıyor. Buyursun ben efendim. genç değilim. Ee, şimdi bir kere felsefenin, Yunan felsefesinin düşmanıydı Hüsnü Yalnız. Hukuk Roma. Çok seviyor Roma hukuku ama felsefeyi pek ciddiye almıyor ve düşmanı. Ve Justinianus öyle Konstantin gibi bir Hristiyan değil. Konstantin gibi. Hakiki bir mümin. Ve, ve tam o orta çağın artık geçiş döneminin bir e, da var üstünde. Öyle bir Hristiyan. Tabi onun devrin mimarisi falan da artık orta çağ değil Roma. Yani Ayasofya Roma'dır. Bir daha da öyle bir şey olmadı. 900 sene olmadı. Yani Bizans'ta artık öyle kiliseler, mabetler, o kubbeler falan yok. Böyle bir dünyadan geçiyor. Şimdi asıl önemli olan şey şu. 9. 10. asır dediğin zaman işte orada bir şiir var. O onu okumaya başladığı zaman batı tekrardan ciddi olarak. Tanınma böyle Rönesans devridir de doğrudan doğruya büyük alimler tarafından çevrilip tanıtılması mesela Fitzgerald Hayyam yapıyor. Bazı hatalar olmakla birlikte külliyatı çevirmesinde insaslı yani doğru. Hele hele Rückert'le Hammer'in hafız çevirisi falan şahane şeyler. Kur'an çevirisi falan. Şimdi o eserler o hafızlar falan bırak, Şef, Şehname, Takuki falan kalem alındığında batıda edebiyat falan yok yani ağacın üstündeler daha öyle turbadurlarla falan <laughs> hiç bu edilmez turbadur, firdosinin falan firdosinin böyle folklor falan diye bildiği baktı. İşte küçümsediği falan yavrunun böyle bir edebiyat başlangıcı gibi bir böyle bir şuur da var orada. Onun için o değil. Şimdi batıda bir açılma başlamış. Kiliseyi sevmeyiz ama kilise siz olmaz batı tarihi. Yani kilise toprakları ekti. Meslekleri geliştirdi. İşte siz hakikaten sarnıcı içinde oturup çalıştı. ...öbürü yazmaları kopya etti. Tercüme dediğin... ...Yunanca'dan Aramca'ya... ...yani neresi o Aramlar? Bizim, Süryani Aramca. bizim. Yanlış. Aramca Saramca orası yani. Aramlar onlar. Bu Arami halk da... ...yaygın dildi bu. Hazreti İsa doğduğu senelerde... He? ...yaygın dil oydu. İbranca... ...sinagog diliydi yani. Yeşivot gibi okulların diliydi falan. Böyle bir şey... Onun için bunları e, kavramakta böyle bir yapılanma söz konusu. Adam onu İslamiyet'in hemen arifesinde değil ama evvelinde çevirmeye başlıyor aramcaya Yunan felsefesini. Çok önemli çünkü oradaki Hristiyanlık Justinian'ınki gibi değil. Onun sevdiği Hristiyanlık gibi değil. Monofizist diye bugün suçladığımız Yakobitler falan onlar çeviriyorlar o felsefeyi seviyorlar Yunan felsefesindeki şeyi İskenderiye kolunu falan çok seviyorlar çeviriyorlar ve o çeviri de Emeviler devrinde artık Arapçaya taşınıyor yani Emevilerin sarayı Yunanca ve Aramca tercümanla dolu bir tanesi Yohannis Şamlı Yahya işte Hristiyan hagiografisini çıkaran adam böyle bir kültürün olduğu yer efendim Orta Doğu demek ipek ticaretinin geçtiği, bir takım metalin geçtiği, Orta Doğu demek çok verimli bir ziraatın yapıldığı, efendime söyleyeyim daha Lübnan'ın sedir ağaçlarının gemi için emre hazır olduğu, bugünkü gibi tükenmiş değil bir yer. Şimdi bunlardan, bunlardan Haçlı Zeferleri'ne laf atıyoruz. Haçlılardan 50 sene evvel Asıl Haçlı seferini o bölgeye yapan kim? Haçlı değiliz estağfurullah ama kim? Alparslan ya. Yani Alparslan İstanbul'u fethetmek için mi? Manazgirt'te kavga etti. Bizans Aşağı inmek aşağı. Suriye, Filistin, Mısır, Berekat burada yani. Hiç zaten ömrü yetmedi. Bir suikast oldu biliyorsunuz. Ömrü yetse bu tarafa inecek. Yani niçin Türkler Asya'dan, Türkmenistan'dan, bugünkü Mavera Nehir'den kavga ederek Afganistan'a, Gazneli Devlet, Herat Merat çok bereketli yer. Kavga ederek Horasan ve İran'a sızıyorlar. O da yetmiyor. Daha bir de bu tarafa geçiyorlar. O tabi onun oraya geçmeden evvel gözü aşağıda aslında ama buraya geçiyor. Bu nedir? Yani bu Türk milleti hakikaten 11. 12. 13. asırda bir memleketi etnojenezini, etnik yapısını değiştirecek kadar elini almış, fethetmiş. Ve Yunan Roma devrinde birkaç istisnalarla o Pamfilya, Pisidya falan hariç birkaç istisna ile Pek de iltifat edilmeyen dağlık bölgelere yerleşmiş. Ovalara köy getirmişiz. Dağlara da göçebeleri. İşte o tabii bir Türkleşme. Buraya Türk adını veren biz değiliz zaten. İtalyanlar. Türkiye. İtalyanlar. Türkmenya yahut Türkiye diyorlar. Hı. Biz buraya Roma diyoruz. Kendimize Hı. de Rumi diyoruz. Hı. Devletimizin adına. Bizim aklımız Roma'da. İmparatorlukta yani ama... Şimdi bu tabii adamlar buraya hakikaten zenginliğe geldiler. Benim de çok geldi. Şey. Din de diyor ki o onun kılıfı. Hazreti İsa'yı beş asır arama akıllarına gelmedi şimdi mi geliyor? Bir tıkanlanınca gelecek tabi işte biraz ekiyor, biçiyor. Nüfusu artıyor onun için. Yetmiyor. Buraya geliyor. Bir sürü serseri aralarında birkaç şövalye ile birlikte şövalyeler de önde gelen adamlar değil işte. Tıpkı üçüncü kardeş gibi yani bulduğuna konacak. Ve burada, burada bu bölgelerde bunlar çuvalladılar. Size söyleyeyim. Mesela o Fransız mektep kitaplarının lafları yanlıştır. Doğudan medeniyet öğrendi. Bizimki de yanlıştır. Hiçbir şey öğrenmemiş. Yani bunu İsrail'deki Alman ekolüne mensup tarihçiler çok iyi koydular ortaya. Hocam tam olarak anlamadım. Kim doğudan medeniyet öğrendi? Doğudan medeniyet öğrenme diye bir şey Yok. emel o. Olmadı. Olmadı. Kim için? Hıhaçlılar için. Çocukların hmm. herifler Sorbona falan gönderip okutuyorlar. Hı. Hmm. Yıkanma kültürüne intibak edemiyorlar. Hı. Hmm. Hamamsız yaşanır mı burada?